Herkese merhaba arkadaşlar. Mehmet Oyunda kanalından hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zeynep'in evini güçlendireceğiz biraz. Yani Zeynep'in Arda bütün eşyalarını almıştı. Ben birkaçını koydum. Neyse. Arkadaşlar evinin içinde gelince böyle bir şey yaptım. Buraları yaptım. Şimdi onun evine güvenli bir sandık yerleri yapacağım. Şuralar. Şuralar böyle. Tamam. Arkadaşlar birkaç eşya alıp oraya yerleştireceğiz. Tabi büyüleyeceğiz tabi. Büyülemeden yapamayacağım. Büyülemek istiyorum. O da zaten büyüyü seviyor ama yapmayı bilmiyor. Yok biz daha yarın Allah'ın evde parasını verelim. Arkadaşlar şuraya koydum. Şimdi arkadaşlar bunları biraz bir basalım. Aa, bu basılmıyordu. Alalım. Bunu da al. Ha arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın, yani videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İlk arkadaşlar biz her sandığa oha, hepsine bir tane. Ne? Bunu da koyalım. Bak arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Size ilk şehrimizi güçlendirelim arkadaşlar. Selim'in evi de var. Onu da gösterirdim. Ama başka yere yaptı tabii evini. Şu anda gelip şuraya biraz şehrimizin merkezini kuralım arkadaşlar. Şöyle şuradan başladım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya katman kayasıyla yani bedrock'la obsidiyen koymamız gerekiyor. Aa, neden acaba?
Dat dat. Dat dat. Dat dat. Dat dat. Dat dat. Ve arkadaşlar bu bizim şehrimizin merkezi. Bence ortaya denk geldi. Ortasına geldi bana göre. Arkadaşlar şimdi şey yapalım. Şu anda Zeyno'ya biraz şey yapalım hemen. Allah. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapabilirim ki? Şuraya şöyle yapayım. Arkadaşlar bu arada hastayım. Her abone ve her like, aboneyle like atarsanız her like bir bana bir sağlık arkadaşlar. Yani abone atarsanız iyileşirim belki. Arkadaşlar şuraya ben şey koymayı unutmuşum. Yani katman kayısıyla buraları kapattık arkadaşlar. Arkadaşlar burada Zeyno'nun kuşları var. Oğlum Sero'nun evini ne zaman bulacağız ya? Sero senin evin nerede ya? İnşallah oyunuma katılır ya. Şimdi arkadaşlar ona kılıç koyacağız arkadaşlarım. Bir sürü kılıcı olsun istiyor. Arkadaşlar bu arada siz netherite yapmayı biliyorsanız size göstereyim arkadaşlar, bunlardan alacaksınız. Ondan sonra bir tane çubuğa ihtiyacınız var. Çubuğu da zaten biliyorsunuzdur. Çubuk odunla yapılıyor. Alırsınız bunları. Çalışma masasına gelin, tıklayın. Bakın çubuğunuzu yerleştirin. Allah. Bunları da koyun. Olmuyor arkadaşlar. Özür dilerim yanlış teklifte bulunduğum için. Neyse ya biz onun şeyine biraz koyalım arkadaşlar. Biraz burada eşya sandığı olsun. TNT de koyalım. Arkadaşlar.
Ya çok güzel. Evet, başladı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize kendi evimin işleri falan filan göstereyim. Bu benim ilk yerim. Bence demir kapı çok güvensiz. Çünkü yani zombiler istese girebiliyor basıp. Burada benim yataklarım var. Şurada bir uyuyalım artık. Burada benim sandığım var. Burada da. Hı. Burada da benim setlerim var arkadaşlar. İşte bizim şehrimiz böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.